Anne, baba.
Ne oldu oğlum, buyur.
Okula ne zaman gidiyoruz baba? Okul başladı bugün.
Oğlum kahvaltılarınızı ettiniz mi bakayım siz? Bak birinizin tabağı duruyor. Kimin o?
Tamam ya, hiç iştahım yok benim bugün. Heyecanlıyım.
Ama bak kardeşlerin hepsini bitirdi, sen bitirmedin. Tamam, heyecanlı olabilirsin ama hadi yemeğini ye.
Tamam baba, kızma. Nyam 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 nyam.
Bakın çocuklar, şimdiden hepinizi uyarıyorum. Okula gittiğinizde öğretmeninizi üzmek yok, tamam mı? Sorun çıkartmak yok. Güzelce derslerinizi dinliyorsunuz. Okulda teneffüste kitabınızı okuyorsunuz. Eve gidiyorsunuz. Ondan sonra sevdiğiniz YouTuber'ları izleyebilirsiniz, tamam mı? Han Kanal'dır, Pratik Oyun'dur, Kübra Nisa'dır. Hepsini izleyebilirsiniz, tamam mı?
Tamam baba.
Tamam. Eğer ki okulda yaramazlık yaparsanız bakın ceza verebilirim yani. Anneniz iyi bilir beni. Değil mi annesi?
Tabii ki bakın ben size güveniyorum, tamam mı çocuklarım? Güzelce derslerinizi dinleyin. Hepiniz çok başarılı, çalışkan olun. Zaten biz çok zenginiz. Sizi çok çok iyi okula gönderiyoruz. En iyi okul şu anda bu şehrin en iyi okulu. Öğretmeniniz de harika bir kadın. Sizi göreyim. Hepiniz çok çalışkan olun, tamam mı?
Tamam anneciğim, ben çok çalışkan olacağım.
Süper.
Haydi, haydi bakalım okula. Arabaya herkes.
Hadi gidiyoruz.
Hadi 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 bakalım hadi.
Gelin kardeşler.
Hadi bakalım.
Oo, gidiyoruz okula.
Çok güzel.
Hoppa.
Hanım geliyor musun?
Bindim bey, hadi hadi. <chuckles>
Tamamdır. Şöyle hemen okulumuza götürüyorum. Bakın çocuklar, eğer bizi bulamazsanız evin yerini biliyorsunuz herhalde. Hemen okuldan dümdüz sahile doğru gelin, evimiz orada. Tamam mı?
O kadar yakın mıydı baba?
Tabii tabii. Bak hemen geldik ya.
Aa, çok yakınmış. Yürüyerek bile gelirmişiz.
Evet.
Yok yok, yürüyerek gelmeyin ama yine de siz burada bizi bekleyin, tamam mı?
Tamam baba, bekleyiz.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Haydi çocuklar.
Baba, anne, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.
Hadi iyi dersler.
Hanım sen de istiyorsan şey yap. Kantinciyle konuşacaktın ya çocuklar veresiye falan alabilsin diye rahat rahat.
Yok yok, ben onlara bu bir sürü para verdim. Çocuklar uslu olun, tamam mı?
İyi peki.
Hadi biz şimdi gidiyoruz. Gidin sınıfınızda bekleyin, öğretmenleriniz gelecektir, tamam mı?
Tamam anneciğim. Hadi gel gidelim kardeşliğim.
Tamamdır, hadi bakalım.
Hangi sınıf bizim acaba? Ahmet, hangi sınıfa gidelim?
Matematik sınıfıydı galiba.
Matematik. Ay, korkunç. Matematik seviyor musun sen?
Yok ya, hiç sevmiyorum, çok zor.
Evet, çok zor. Bize böyle oyun, eğlence lazım değil mi Ahmet?
Evet ya.
<laughs> Ya, bir bakalım mı sınıfımıza? Aa, bir arkadaşımız burada.
Bakın.
İyi dersler.
<laughs> Sesi çıkmıyor.
Heyecandan dilini yutmuş galiba.
Evet. Başka kimse yok mu ya? Bu kadar mıyız biz?
Galiba okul çok pahalı olduğu için çok az kişi gelmiş.
Ahmet gel biraz karıştırayım ortalığı. Bir bakalım etrafa ya. Kimse yok ne olsa. Oo, burada da bir sınıf var.
Aa,
Aa, aa, burada ne var gördün mü?
aa çok büyük.
Burada top oynayacağız, basket.
Ben buradan küçük bir tane top alıyorum.
Evet. Ahmet bize kızmasınlar ya. Gidelim sınıfımıza bence. Sonra geleyiz.
Bence de doğru söylüyorsun Pratik.
Hadi gel gel. Sonra bize şikayet edebilirler. Aa, öğretmen galiba bu.
Evet çocuklar, ben yeni öğretmeninizim. Haydi herkes sınıfa koşsun. Hadi bakalım.
Aa, ne güzel öğretmenimiz varmış bizim.
Teşekkür ederim sizler de. Harika çocuklarsınız. Hadi geçin sınıfa, koşun koşun koşun.
Gelin gelin. Ben oturdum.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni eğitim yılımız hayırlı olsun çocuklar. Hiç merak etmeyin. Size harika şeyler öğreteceğim. Bir sürü ödev de vermeyeceğim. Çünkü ders derste öğrenilir. Hepinize kitaplarınızı dağıtacağım. Herkes şu masamın üstünden birer tane kitap alsın şimdi.
Ayıyım ben de. Hı? Aydım.
Aferin. Ne kadar akıllı çocuklarsınız siz böyle. Şimdi ilk dersimiz Türkçe. Türkçe dersi çok kolay, konuştuğumuz bir dil. Tahtaya ben yazılar yazacağım. Sizler de onu okuyacaksınız, anlayacaksınız zaten. Sonra matematik dersimiz ve İngilizce dersimiz olacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı öğretmenim.
Haydi bakalım başlayalım. Ben tahtaya yazı yazıyorum. Sizler de uslu çocuklar olun. Evet. Kim okumak ister tahtadakini bakayım?
Aa, ne yazdı? Öğretmenim ben okuyayım mı?
Hadi gel oku bakalım.
Evet. Ali, Ata, bak.
Aferin sana, aferin sana çocuğum. İsmin neydi bakayım senin?
Pratik.
Sen var ya çok akıllı çocuksun. Gerçekten çok mutlu oldum. Hadi bakalım geç şimdi yerine. Şimdi evet, diğer arkadaşlarınız da okuyabiliyor mu bakayım? Evet, okuyabiliyor musun sen bakalım sarışın çocuk?
Hocam ben de deneyeceğim.
Hadi gel bakalım bir de sen dene.
Ali, Ata, bak.
Aferin sana. Demek hepiniz okuma yazma biliyorsunuz. Süpersiniz gerçekten, hepiniz çok akıllısınız. Hadi bakalım geçin şimdi yerinize. Şimdi birazcık teneffüs molası veriyoruz. Herkes teneffüste birazcık dinlensin, sonra matematik dersimiz var. Haydi bakalım dışarı çıkabilirsiniz.
Hoşça kalın. Hadi bakalım.
Gelin kardeşler gelin. Oo, kantin var burada kantin. Aa,
Her şey var.
kola da satıyorlar burada. Babam kızar ama. Kola içmeyin demişti. Meyve suyu mu alalım?
Evet, ben de çok severim meyve suyu.
Aa, bu kim?
Çocuklar, bu yeni öğretmeniniz, beden eğitimi öğretmeniniz. Öğretmeninizle benden sonra dersiniz var. Bizim dersimiz bitti. Şimdi futbol sahasında öğretmeninizle beraber ders işleyeceksiniz. Hadi bakalım, hoşça kalın.
Aa, matematik yapmayacak mıydık? Vaz mı geçtik?
Matematik yarın olacak. Yarın. Yarın ertelendi. Şimdi bu hocanızla beraber ders işleyeceksiniz.
Tamam öğretmenim.
Tamam, hadi bakalım.
Öğretmenim sen ne kadar acayip bir vücudun var senin.
Sağ olun çocuklar. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum öyle işte. Hadi bakalım marş marş yürüyün.
Oo, ben bundan biraz korktum Ahmet. Adamın vücuduna baksana.
Ben dev gibi.
Vay, biz de böyle olabilir miyiz acaba?
Biz daha çok küçüğüz ya.
Değil mi? Aa, futbol mu oynayacağız?
Gelin bakalım gelin.
Geldik öğretmenim.
Çocuklar buna futbol topu derler.
Evet.
Gördüğünüz gibi yüz yuvarlaktır. Buna meşin yuvarlak da derler. Yani ne yapacağı belli olmayan yuvarlak bir top anlamına geliyor. Bunu böyle şöyle ortaya bıraktığım zaman böyle ayağınızla vurarak, elle değil. Kaleci olmak isteyen varsa eliyle dokunabilir ama diğer arkadaşlar sadece ayağıyla vurup rakibin kalesine topu sokmaya çalışıyor. Tamamen amacımız bu. Her takımın 11 tane oyuncusu vardır.
Biz biliyoruz zaten öğretmenim, biz futbol oynuyorduk.
Evet o zaman... Ha, biliyor musun? Offside'ı söyle oğlum. Offside ne?
Offside. Bilmiyorum öğretmenim.
Tamam oğlum. Öğreteceğim. Hepsini öğreteceğim. Hiç merak etmeyin. Evet. Oynuyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel. Yalnız top oynamadan önce çocuklar bir tur koşu yapıyoruz. Gelin benimle. Bir tur koşu yapıyoruz. Çabuk.
Tamam öğretmenim. Hadi sıraya geçeyim.
Evet gelin. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Çocuklar okulumuzun, hepiniz biliyorsunuz ki okulumuzun logosu kartal. Ondan dolayı kartallar yenilmez logosuyla çıkıyoruz.
Evet öğretmenim.
Evet hep birlikte bağıralım. En büyük kartal.
En büyük kaytay.
Kara kartal.
Kaya kaytay.
Helal. Aferin çocuklar. Koşun. Durmak yok.
Koşuyoruz. Oh, yorulduk öğretmenim ya.
Aferin. Tamam gelin gelin gelin. Herkes şu çizgiye. Koşu yarışı başlıyor. Herkes şu çizgiye. Çabuk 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 çabuk.
Ana. Koşuyor.
Evet.
Aferin, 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 aferin. Koş, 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 koş. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Ya buranın spotları bozuldu ya. Şöyle ışık tutayım da çocuklar kaybolmasın ha.
Hava karardı öğretmenim, ondandır.
Evet çocuklar, şimdi içeride yapacağız. Gelin biraz da baskete. Buyurun.
Allah, bu öğretmen hiç dinlendirmiyor. Çok yorulduk.
Evet koşun. En büyük kartal, kara kartal.
En büyük kaytay kaya kaytay.
Aferin. Evet çocuklar. Şimdi elinize basket toplarını alın. Biraz atış çalışalım. Çok güzel.
Tamam.
Pratik tebrik ediyorum. Harikasın oğlum. Devam oğlum. Harikasın.
İşte basket diyorum.
Ahmet oğlum potayı parçalayacaksın. Biraz daha dikkat edelim. Teşekkür ediyorum.
Uya atıyorum atıyorum. Basket basket basket.
Evet. İşte bu, işte bu, işte bu. Tebrik ediyorum herkese. Evet çocuklar. Yoruldunuz mu?
Evet öğretmenim, çok yorulduk.
Aa, ne oldu?
Öğretmenim. Bu top çok ağır.
Top biraz ağır olur çocuklar. Bunu oynaya oynaya vücudunuz gelişsin diye var. Anladınız mı?
Evet öğretmenim.
Tamam çocuklar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi öğretmeniniz biliyorsunuz. Öğretmeninizin yanına gidin. Sınıf öğretmeninizin.
Evet.
Bugünkü yoklamayı alacak ve hepinizi evlerinize bırakacak. Haydi bakalım.
Ne çabuk bitti o okul. Anlamadım.
Hadi, hadi, haydi konuşmayın haydi. Öğretmeniniz dersi uzatabilir. Haydi.
Hadi gidelim.
Teşekkürler.
Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hadi geçin bakalım.
Hoş bulduk.
Şimdi bir yoklama alacağım. İsmini okuduklarım burada desin, tamam mı? Pratik.
Buradayım öğretmenim.
Ahmet.
Buradayım hocam.
Bakayım kızlara 1, 2, 3 tane de kızımız var. Burada mısın kızım? Evet burada. Bu da burada. Tamam. Sen de buradasın canım kardeş kızım. Aferin. Tamam. Herkes burada. Çocuklar şimdi evinize gidebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Hiç merak etmeyin. Hep böyle eğlenceli ve kolay geçecek derslerimiz. Hadi bakalım. Herkes evine.
Aa, iyi, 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 iyi. Teşekkür ederiz öğretmenim. Çok çabuk bitti ders ya.
<laughs>
Çocuklar bu arada annesi babası gelmeyenler kantinde bekliyor. Kantinde zaman geçirebilirsiniz. Yemekler, içmekler bedava. Anneniz babanız gelince kantinden alacak. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım çocuklar.
Hadi gelin kantine gidelim. Bizim anne gelmedi daha.
Ahmet. Ahmet.
Efendim Pratik.
Benim canım sıkıldı ya, bir şeyler yapalım diyorum.
Benim de ya birazcık eğlenceli bir şeyler yapalım.
Ben burada yangın tüpleri buldum. Onları böyle fışkırtalım mı?
Oluyor oluyor, onlar çok eğlenceli.
Hadi sen bir tane kap, ben de kapıyorum.
Tamam.
Ahmet bak, ben buldum yangın tüplerini. Şimdi bunları var ya fışkırtacağız böyle.
Ben de buydum.
Gel.
Tüm okulu bembeyaz yapalım.
Evet ben çok seviyorum. Kar topu gibi oluyor. Fış, şuraya bak. Oh. Hadi in, siz de yapın kardeşlerim, duymayın. Siz de alın onlardan.
Ama onlar çok zararlı. Onlar yangınlar için.
Olsun. Bir şey olmaz ki. Oo. Her yeri böyle bembeyaz yaptı. Kar topu gibi oldu.
Çok güzel oldu. Bence bu okul artık daha güzel.
Evet. Ahmet bizim bir şey yapmıyoruz.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Kar topu yapıyoruz öğretmenim.
Oh! Çocuklar iyi misiniz? Kapatın şunları. Ah!
Aha öğretmen düştü. Aa! Öğretmenim iyi misin?
Çocuklar, neler oluyor burada?
Anne. Ala.
Öğretmeninize ne yaptınız? Eyvah, bugün babanız gelemeyecek. İşim uzun sürdüğü için ben geldim sizi almaya. Neler oluyor elinizdeki de ne?
Ya.
Niye yaramazlık yaptınız bakayım siz?
Anne biz şununla kar topu yapmaya çalıştık.
Oğlum burası öyle bir yer mi? Nasıl öyle bir şey yaparsın? Kartopu yapılır mı hiç okulda? Of, of.
Öğretmenimize ne oldu? Öğretmenim.
Çekilin bakayım, ben şimdi ilgileneceğim onunla ya. Allah'ım yarabbim.
Ala.
Çekilin çekilin.
Çok kötü şeyler yaptık galiba.
Öğretmen bey, öğretmen bey, iyi misiniz?
Ah! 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 Bunlar canavar. Bunlar yaratık. Ay, yardım edin.
Ay, özür dileriz öğretmen bey.
Kurtarın beni. Ah.
Durun lütfen.
Ay şikayet edeceğim bu çocukları. Bu çocuklar.
Lütfen, lütfen bakın, lütfen yapmayın. Onlar çok küçük olduğu için ben sizden özür diliyorum onların adına. Ben annesiyim. Kusura bakmayın. Küçük onlar da yanlış anlamış, oyun sanmışlar. Lütfen kusura bakmayın.
Hanımefendi bu okulda benim bir namım var, tamam mı? Bana yenilmez derler. Yenilmez popik derler. Yenildim ama. Yere düştüm, süründüm bugün. Hem de bu çocuklar yüzünden. Şuna bakın, her yer her yer ama krema gibi, krem şanti gibi olmuş ya.
Vah vah vah. Ay ben ay durun durun.
Ay! Ah!
Ay iyi misiniz?
Ala öğretmen yine düştü.
İyi misiniz? Ya çocuklar var ya, çok kızgınım size, çok kızgınım. Çabuk arabaya binin.
Çabuk defolun arabaya binin.
Ah,
Ay.
Öğretmeninize ne yaptınız ya?
müdür bey.
Hemen bırakalım bunları.
Çok ayıp bu yaptığınız.
Bırakın elinizden. Allah.
Bırakın çabuk hadi.
Ay ya. Tamam tamam anne, gidiyoruz.
Binin çabuk eve götürüyorum. Babanıza söyleyeceğim. Hepinize çok kızacak. Cezalısınız hepiniz. Hadi. Çabuk binin arabaya çabuk. Hadi bakayım. Bin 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 bin. Yaramazlar sizi. Ah ah öğretmen bey. Çok üzgünüm. Çok çok. Çok gerçekten. Çocuk bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Kusura bakmayın. Hadi eve gidiyoruz. Yaramaz çocuklar sizi. Okulun ilk günü yaptıklarınıza bakın ya.
Anne kızma bize.
Çok sinirliyim size.
Bilmiyorduk.
Çok sinirliyim. Yaramazlık yapmayın dedim. Sizi uyardım. Öğretmeninizi rahatsız etmiştiniz ya.
Annem çok kızdıydı. Bizi okuldan atarlar mı anne?
Atarlar tabii oğlum. Böyle şeyler yapmayın ya. Niye öyle yapıyorsunuz? Hadi inin bakayım. Bak babanız burada. Şimdi çok kızacak size.
Allah. Baba.
Gelin gelin buraya. Gelin gelin. Çocuklarım siz ne yapıyorsunuz ya? Okuldaki öğretmeninizin yanından geliyorum. İşte normalde toplantım vardı ama toplantıyı iptal ettim ya. Ne bu haliniz? Ne yapıyorsunuz siz? Ben size yaramazlık yapmayın demedim mi ya? Öğretmeni resmen dövmüşsünüz. Dövmüşsünüz adamı ya. Adamı gittim hastanede 3 defa ziyaret ettim. Birinde dedi ki sırtım kırıldı. Diğerinde bacağım çıktı dedi ya. Allah'tan tanıdık doktor da iyice inceledi, adamın bir şey yokmuş. Evet.
Baba inan ki biz eğleniyorduk, bilmeden yaptık.
Anladım da çocuklar, okul bir şeyler öğrenmek için gittiğimiz bir yer. Öyle her zaman eğlenemeyiz. Tabii ki eğlenirken öğrenmemiz lazım ama her zaman olmayabilir o. Anladınız mı? Ondan dolayı disiplini kaybederseniz hiçbir şey öğrenemeyeceksiniz. Hiç yakıştıramadım size. Hepiniz cezalısınız. Hemen odanıza çıkın.
Tamam tamam baba.
Hadi bakayım. Hadi yaramazlar sizi. Hiç söz dinlemiyorsunuz ya. Hiç dinlemiyorsunuz. Çok ayıp bu yaptığınız. Çok ayıp. Cezalısınız. Odanızdan çıkmıyorsunuz. Telefon, tablet hiçbir şey yok size. Hadi bakayım.
Tamam bu. Tamam anne, tamam baba.
Oğlum sizin odanız yukarısı. Hadi yukarıya. Kızlar burada, siz yukarıda dememiş miydik? Hadi.
Tamam.
Geçin, geçin odanıza hadi.
Ahmet, biz çok kötü bir yanlış yaptık bugün.
Evet ya, hoca aşk kalsın ya kafasını kıyıyordu.
Evet, bir daha böyle şeyler yapmayalım. Eğleniyoruz zannettik ama kötü şeyler yapmışız farkında olmadan.
Keşke böyle bir şey yapmasaydık.